Bildiğiniz üzere geçtiğimiz süreçte öncelikle teknik direktör konusunu çözümledik. Kendisiyle birlikte 4 önemli yardımcısı da ekibimize katıldı. Hepsi alanlarında uzmanlaşmış, çok kaliteli ve en, en üst düzey referanslara sahipler. Ayrıca teknik ekiple uyum içinde çalışacak scouting departmanımızı da oluşturmaya devam ediyoruz. Bu görev için de Borussia Dortmund'un şef scout'u Eduard Graf ile anlaştığımızı kamuoyuna daha önce duyurmuştuk. Bugün itibariyle de resmi görevine başlıyor. Hayırlı olsun diyorum. Kendisine bağlı 7 bölgesel alt birim olacak. Bu birimleri ise video ve data scouting ile analiz birimleri destekleyecek. Ek olarak bizzat bana bağlı olacak ve eski futbolcularımızdan oluşan bir danışma kuruluyla beraber görev yapacağız arkadaşlar. Siz de takdir edersiniz ki hayal ettiğimiz model öyle ol demeyle olmuyor. Ancak bu şekilde işinin ehli insanlarla istikrarlı şekilde çalışırsak hayata geçirebiliriz. İşte bizim futbol aklı dediğimiz şey de tam olarak bu. Bir kişi değil, bir sistem. Bizzat benim başında olduğum ve profesyonellerden kurulu bir sistem. İcraatlarımızı da bu şekilde yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Bu şekilde önümüzdeki sezonun çalışmalarına da hız kesmeden başladık.